Pireler. Ömer Seyfettin. Aşk filan değil. Hani şu tesadüf dediğimiz, tarihi yapan, mutlulukları yaratan, yuvaları kuran meçhul el yok mu? İşte o beni Rose Mayer'le birleştirmişti. 20 yaşlarında ya vardım ya yoktum. Küçücük köpeğim Koton'la İzmir'in ikinci sınıf otellerinden birinde kalıyordum. Bir gün karşımdaki odaya iri mavi gözlü, sarı saçlı bir Fransız kızı geldi. Kederli olduğu yüzünden belliydi. Otelciye kim olduğunu sordum. Paris'ten bir Ermeni doktorunun peşine takılmış, doktorun ailesi kabul etmemiş, kovmuşlar. Zavallı şimdi memleketine dönmek için vapur bekliyor, dedi. İnsanın 20 yaşındayken kalbi ne faaldir. Ben bu basit macerayı hayalimde büyüttüm. Ağlamaktan kızarmış iri mavi gözlü kızcağızın elemlerini, küskünlüklerini yaşamaya başladım. Galiba vapurdan ziyade para bekliyordu. Çünkü gizlice takip ettiğim için görüyordum ki her gün Fransız postanesine gidiyor, mektup soruyor. Merdivenlerde, koridorlarda karşı karşıya geldikçe birbirimize dikkatli bakmaya, sonra da bonjour, bonsoir demeye başladık. Nihayet bir hafta sonra içinde dost olduk. Bana başına gelenleri ağlayarak anlattı. Teselli verdim. Hayatın felsefesini yaptım. Hiç de toy bir kız değildi. Her şeyi biliyordu. Realistti fakat namusuna pek büyük kıymet veriyor, sakin bir ev kadını olmasını her hayali mutluluğa tercih ediyordu. Güya ben de onun gibi sükûnu seviyordum. Bir ay geçmeden anlaştık. Paris'teki ailesinden para geldiği halde gitmedi, benimle birleşti. İkinci kordonun arkasında küçük bir apartman kiraladık. Ah bu serbest evlilikler! O kadar mesut olmuştum ki içimde kapalı kalmış çılgın bir sevinç kumrusunun dem çekerek çırpındığını duyuyordum. Rose hakikaten hiç sokağı gezmeyi sevmiyordu. Sabahtan akşama kadar evin işleriyle uğraşıyor, durmak, dinmek bilmez bir hırsla her tarafı, her şeyi yıkıyordu. Temizlik merakını adeta delilik derecesine getirmişti. O, ben, köpeğim, üçümüz de günde 3 defa banyo ediyorduk. Geceleri Paris kahvesine yahut sinemaya giderdik. Dönüşte Rose yorgun argın potinlerimizin altını borikeli suyla siler, Koton'un ayaklarını yıkamakla kalmaz, bazı geceler zavallı hayvancağızı tepeden tırnağa kadar gıcır gıcır sabunlardı.
Fakat saadetler rüyadan başka bir şey midir? Bizim saadetimiz de çok sürmedi, acı bir elemle uyandık. Koton fena halde hastalandı. Yemiyor, içmiyor, oynamıyor, sürekli yatıyor, zayıflıyor, eriyordu. Rose da benim kadar üzgündü. Zavallı verem oldu diyordu. Ne kadar baytar varsa hepsine gösterdik. Kına kına verdiler, içiremedik. Müsiller, şunlar bunlar hiçbir fayda vermedi. O vakitler Rahmi isminde bir arkadaşım vardı. Rose'u yalnız ona tanıştırmıştım. Pazar günleri evimize gelirdi. Felaketimizi, Koton için ne kadar üzüldüğümüzü gördü. Hiç baytara baktırdınız mı? Dedi. Baktırdık. Hangi baytara? İzmir'in bütün baytarlarını saydım. Hele bir tanesinin iktidarını, ilmini de övmeye kalktım. Bu baytar İslam olduğu halde santur mu, keman mı, mandolin mi neydi? Şimdi unuttum. Bir çalgı ismi taşıyordu. Rahmi, azizim, köpeğini kaybetmek istemezsen Avrupalı bir baytar bul, göster dedi. Baytarın Avrupalısı ile Asyalısı arasında ne fark olur dedim. Çok diye güldü. Ne gibi? Köpeği gösterince görürsün. Bu tavsiyeyi bir paradoks kabul ettim ama denize düşen köpeğe sarılır. Felaket zamanında ümitsizlikte en boş, en çürük temeller üzerine ümit bina etmek ne hoş bir tesellidir. Rose da boykotaj yapmıyoruz ya, bir Avrupalı baytara gösterelim, belki Rahmi Bey'in hakkı vardır demeye başladı. Sordum, soruşturdum. Punto'da ihtiyar bir İtalyan baytar varmış, sığır vebası uzmanıymış. Halsizlikten gözlerini açamayan zavallı Koton'un cesedini kucağıma aldım, evine gittim. Kapıyı kendisi açtı. Beyaz, çatal sakallı bir adamcağızdı. Galiba sokağa çıkıyordu. Şapkası başında, bastonu elindeydi. Ne istiyor dedi. Köpek hasta dedim. Kalın bastonunu kapının kenarına dayadı. Titrek zayıf elleriyle Koton'u kucağımdan aldı. Gözlerine, ağzına baktı. Sonra tüyleri kokladı. Elleriyle bu beyaz tüyleri araladı. Dikkatli dikkatli baktı. Bunun üzerine bir avuç pire koy, iyi olacak dedi. Ne demek? Pire oğlum, bir avuç pire. Kotonu uzattı, aldım. Birdenbire fena halde canım sıkıldı. Terbiyesiz bunak işte benimle eğleniyordu.
Bir ilaç vermeyecek misiniz dedim. İhtiyar gülerek yine münasebetsiz tavsiyesini tekrarladı. Bir avuç pire, yıkamayacaksınız, üzerinde kalsın, bu ilaçtır. Hiddetlendim. Benimle eğleniyor musunuz? Ne eğlenmek? Doğru söylerim. Başka ilaç istemez bu. Bunak herif. Ben bunak ha? Sen ya? Canımın sıkıntısından azıcık daha ihtiyarı dövecektim. Ben bunak ha? Hem bunak hem terbiyesiz. Ben sana insan gibi hasta hayvanı getiriyorum, sen gevezelik ediyorsun. Hani Avrupalıların dehşetli cehaletler karşısında acır gibi donuk bir gülüşleri vardır. İhtiyar İtalyan bu hususi gülüşle beni baştan aşağı bir süzdü. Sonra haydi bre kafasız adam, sen anlamaz bir şeyden. Git benim dediğimi yap, iyi olursa vizitayı getireceksin, iyi olmazsa yine geleceksin, benim yüzüme tuh yapacaksın. Cevabı beklemedi, kapıyı hızla çekti, önümden uzaklaştı. Acaba bu ilacı yapmalı mıydım? Bir taraftan ihtiyarın Türk diye bana ehemmiyet vermeyip alay edişine kızıyor, bir taraftan hala bu alayı sahi zanneder gibi oluşuma hiddetleniyordum. Eve geldim. Rosa, ihtiyarın terbiyesizliğini söyledim. Belki doğrudur, bir kere tecrübe edelim dedi. Budala mısın diye güldüm. Ümit bu. Pekala. Fakat pireyi nerede bulmalı? Her gün iki defa yıkanan evde pirenin kendi değil, ruhu bile yoktu. Ertesi gün yine Koton'un hareketsiz cesedini kucağıma aldım. İncir tüccarlarından bir arkadaşımın mağazasına gittim. Pireye ihtiyacım olduğunu anlattım. Bizim çuval deposunda bir avuç değil, ordularla bulunur dedi. Koton'u bir ekmekle bu depoya bıraktık. Üzerinden kapıyı kapadık. Bir gün sonra mağazaya Koton'u görmeye gittim. Deponun kapısını açtık. Koton canlanmış, ayağa kalkmıştı. Beni görünce eski, mesut zamanlarında olduğu gibi sıçramaya başladı. O kadar sevindim ki kucakladığım gibi doğru eve koştum. Rose sevgili köpeğimizin tekrar hayata geldiğini görünce benden fazla sevindi. Aman pireler üzerinden uçmasın dedim. Nasıl uçurmayayım? Yıkama, yıkamam. Rose bir hafta sabretti. Hakikaten yıkamadı. Koton o kadar canlandı, o kadar iştahı açıldı ki artık hacmiyle orantılı olarak yemeğe doymuyordu. Doktorun nasıl tesir ettiğini hala anlayamadığımız bu tavsiyesini alay zannettiğime pişman oluyordum. Zavallıya hakaret de etmiştim. Fakat itiraf olunan kusurlar hep affedilirler. Saadetimizi tekrar bize veren bu ihtiyardan hem af dileme hem muayene ücretini ödeme ihtiyacı beni rahatsız etmeye başladı. Bir sabah kalktım.
Evine gittim. Bu sefer kapıyı genç bir hizmetçi kız açtı. Beni ihtiyarın tül perdeli küçük odasına soktu. Adamcağız maroken bir koltuğa uzanmış, beyaz porselenden bir pipoyu içiyordu. Yerinden kalkmadı. Nasıl? Köpek iyi oldu. Oldu dedim. Gördün, nasıl sende kafa boş? Ben söyler, sen şaka sanır. Yanındaki masanın üzerine 1 lira bıraktım. Çıkıyorken kendimi tutamadım, döndüm. Fakat monsieur dedim, bizim baytarlar o kadar ilaçlar verdiler, tesir etmedi. Pireler nasıl bir tesir etti de köpek canlandı? Buna senin aklın ermez. Niçin monsieur? Ben insan değil miyim? İnsan ama başka insan, cahil adam. Fakat ben okudum. Sizin baytarlar kadar okudun. Verirler köpeğe içmek için ilaç, sakristi. Fransızca söylemeye başladım. Pirenin nasıl tesir ettiğini anlamaya iyice kararlıydım. İhtiyar Avrupalı gülmeye başladı. Beni karşısına oturttu. İtalyan Fransızcasıyla "Aç o boş kafanın kocaman kulaklarını" dedi. Bu emir beni öyle sarstı ki adeta kulaklarımın uzayarak sallandıklarını hisseder gibi oldum. Sağ eliyle çatal sakalının birini bırakıp birini tutuyordu. Ders verir gibi söylenmeye başladı. Siz istersiniz muska, siz istersiniz üfürük, siz istersiniz ilaç. Halbuki hastalıkların evvela sebeplerini bulmak lazım. Bu sebep bulununca şifa bulundu demektir. Senin köpek hasta. Niçin? Bunu sizin baytarlar düşündü mü? Hayır, ama yalnız hasta. İlaç lazım. Hayır, sebebi bulmak lazım. Allah dünyada hiçbir hayvanı, hiçbir organı vazifesiz yaratmadı. En fena hayvanların, en zararlı mikropların bile vazifeleri vardır. Dört ayaklı hayvanlar çok tembeldirler. Allah bunların üzerine pireleri koydu. Niçin? Uyandıkları zaman rahatsız olup tekrar uyumamaları için. Bu pirelerin ısırmalarından kaşınarak hareket yani jimnastik yapmak için. Siz ne yaptınız? Bu köpeği yıkadınız. Üzerine kolonya sürdünüz. Vücudunda hiç pire kalmadı. Rahat uyumaya başladı. Uyandı, tekrar uyudu. Uyandıktan sonra onu uyutturmayacak hayvanlar üzerinde yoktu. Uyuya uyuya iştahı kapandı, midesi bozuldu, yemedi, içmedi, hareket etmedi, vücudu toksin doldu, hastalandı. Bir ay daha üzerine pire koymayaydınız, açlıktan, halsizlikten ölecekti.
İhtiyar Baytar, pirelerin hayattaki bütün vazifesini sırasıyla anlattı. Sonra sineklere, farelere, vızvızlara, kedilere geçti. Küçük buzağları koşturmak için tabiat burunlarının dokunamayacağı bir yere, mesela kuyruklarının dibine bir takım organlarına sokucu sinekler musallat ediyordu. Darwin'in hakikatlerini dinliyordum. Baytar sonra organların vazifelerine geçti. Saçın, bıyığın, kirpiklerin, kaşların vazifesini söyledi. Sakalın ikinci derecede bir hazım aleti olduğunu anlatırken şaşaladım. Ah siz Türkler, vücut için, hayat için ne kadar lüzumlu olan parçalarını keser, vazifelerini bozarsınız dedi. Ne gibi? Mesela koltuğunuzun altındaki kılları kesersiniz. Onların vazifesine, burunun içindeki, kulağın içindeki kıllar gibi onun da vazifesi var. Koltuğun altında adale yoktur. Yalnız ince bir deri. Halbuki ciğerlerin zirveleri burada. Soğuktan, sıcaktan ciğerleri korumak için tabiat oraya hava geçirmeyen bir kürk koydu. Yarım saat içinde bütün vücudumuzun kopardığımız tabii kürklerini düşünmeden kestiğimiz diğer uzuvlarımızın da hayret verici mühim vazifelerini detaylarıyla öğrendim. Hakikaten hayatın müspet esrarı bir Asyalı'nın iman dolu menfi kafasına sığacak maslahat değildi. Rahmi'ye hak verdim. Rose artık kotonu yıkamaktan vazgeçti. Sevgili köpeğimizin pireleri az zamanda bütün apartmana yayıldı. O kadar ki bizi bile eskisi gibi öğleye kadar yatağımızda uyutmuyor, daha güneş doğmadan erkence kalkıp kahvaltımızı yemeye mecbur ediyordu.